Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta Roblox yapacağım. Sadece mizah amaçlı bir video. Yani öyle gerçek değil. Gerçekten içinde Roblox kullanıyorum arkadaşlar. Yani gerçek değil. Oraya oyunların resimlerini falan koyacağım. Ve oraya tıkladığımda Roblox'a girecek. O yüzden ya bunu gerçek değil. Zaten gerçekte zannetmezsiniz. O kadar kaliteli değil. O yüzden yani başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'a yeni bir güncelleme gelmiş. Onu deneyeceğiz. O yüzden yükledim zaten ben de. Bir dakika. Niye arkadaşlarımda biri var? Oha, Supercell bana istek atmış. Niye duruyor bu? Bir şey yapmıyor, açık ama. Bir şey yapmıyor, açık. Aa. Aa, davet attı ona.
Let's go.
Selam. Ne yazsam acaba, bir düşüneyim.
Let's go.
Aa, dur be dur. Aa, büyücü Barley seçti. Ne yazsam acaba? Gerçek misin? Ya, yazıyor galiba.
Ah, yazdı. Evet, gerçeğim. Yazacaktım. Dur be, o yazmaya geçti. Bir yazsın, ne yazacak acaba? Bayağı uzun yazıyor. Uzun bir şey yazacak galiba. Bayağıdır yazıyor ya. Ah, yazdı. Brawl Stars'ın yanlış yazdım. Brawl Stars ın içinde bir oyun oynamak ister misin diyor. Olur, isterim. Tamam. Çık ve bir daha gir. Çık ve bir daha gir dedi. He? Ah, oyundan ayrıldı. Oyundan çıktı direkt. Tamam bir. Çıkıp gireyim, acaba ne olacak ya? Çok merak ettim. Şunu da kapatayım. Açtım şöyle. Oha! Gerçekten buton gelmiş. Oyna buton var. Tıkladım. Oha, beni Roblox'un içine attı. Nasıl olabilir? VPN kullanmıyorum ama. Tamam, dur bir yeni hesap oluşturalım.
Adım başka bir şey yapamıyorum. Açıklamasında öyle yazıyordu. Orada çıktıktan sonra bir baktım ilk önce açıklamasına. Adamın açıklamasına baktım. Brawl Stars Guest'ten başka bir isim yapamıyormuşuz adımızı. O yüzden adımızı böyle yapacağız. Ayrıca bir tişört indirmemiz lazımmış arkadaşlar. O tişörtü kendimiz yapacağız ama üstünde Brawl Stars logosu olması gerek. Yani o yüzden öyle iki tane kuralımız varmış. Öyle diyor adam. Supercell'in kendisi. Girdik arkadaşlar. Birazcık uzun sürüyor galiba. Arkadaşlar istiyorsanız şifremi görebilirsiniz. Benim için hiç fark etmez. Gerçek hesabımı kullanmıyorum. Bunu videonun dışında söylüyorum arkadaşlar. Şimdi videoya tekrar geçelim. Baş şifremi oluştursam Q V E S X Z 1 2 3. Güzel şifre oldu. Ne yapıyorsun? Güzel oldu. Zaten bu hesabı çok kullanmayacağım yani. Çıktığım an hesap kapanıyormuş. Arkadaşlar şimdi bir tişört indirmemiz lazım. Bu tişörtü sizle birlikte yapayım. Bu tişört için iki tane uygulama gerekiyor. Birincisi PicsArt. Otomatik indiriliyor. Diğeri de Pinterest. Pinterest'te hesabımız otomatik açılıyor arkadaşlar. Buradan gelip buraya arama tuşuna basıp buradan Bacon T-shirt yazıyorsunuz ve enterlıyorsunuz. Çıkan şu görüntüyü indirmeniz gerek. Bu görüntüyü indireceksiniz. İndirdikten sonra buraya bir de Brawl Stars logo yazıyorsunuz ve buradan birazcık aşağı inince Şu logoyu indiriyorsunuz. Bu logo olması önemli. Başka bir logo indirmeyin lütfen. Sonra buradan Paint Art'a giriyorsunuz. Bu arada gerçekten Roblox otomatik indirip yaptı. Ben de bilmiyorum nasıl olduğunu. Buradan resmi aç diyorsunuz. Galerinizi seçiyorsunuz. Ben buraları sansürlemeyeceğim çünkü özel bir şeyim yok. Buradan ilk önce bu tişörtü seçip enterlıyorsunuz ve iyi kaydet diyorsunuz. Sonra resimlere tıklayıp yine işte galerinize girip bu fotoğrafı seçiyorsunuz ve bisiklet yerine koyuyorsunuz. Böyle. İstiyorsanız buralarını maviye boyayabilirsiniz. Ben boyamayacağım. Buradan tamam deyip kaydet diyorsunuz ve buradan çıkıp Roblox'a, yani Roblox'ta açılan Roblox uygulamanızı geri sürüyorsunuz. Burada 2-3 tane şey var arkadaşlar. Önemli adım var. Sonra istediğiniz gibi bazı oyunları oynayabiliyorsunuz. Bazı oyunlarda hata veriyor arkadaşlar ama ben oynayabilen çoğu oyunu biliyorum. Bir sürü oyun oynanabiliyor. Bir dakika, Brawl Stars çök. Roblox çöktü arkadaşlar. Bunu kapatıp tekrar açabiliyorsunuz. Öyle bir özellik var yani. Direkt şey yapıyor kendisine. İndiriyor ama çok az arkadaşlar megabyte, yani öyle söyleyeyim. 1 terabayttan az byte'larda. Bak buradan daha fazlaya tıklıyorsunuz. Ve buradan oluştura tıklayıp dashboard'u seçiyorsunuz. Arkadaşlar bunu ben yapmıyorum, başka bir ses bu. Tamam arkadaşlar. Buradan devam ediyorsunuz. Share links, avatar items, classics, classic t-shirt diyor. Upload asset diyorsunuz. Adını şimdiden verebilirsiniz. Ben değişik bir ad verdim, BRBST diye. Buradan yaptığınız tişörtü seçip upload diyorsunuz. Ve bitti arkadaşlar. Buradan çıkıyorsunuz. Avatara girip tişörtünüzü giyiyorsunuz.
Tişörtlere girip tişörtünüzü giyiyorsunuz. Ve karakteriniz hazır. Çıkarttık. Arkadaşlar sonunda geri geldim. Ne olmuş bana? Roblox'a girmişim, bir dakika. Oha, avatarım değişmiş. Benim böyle avatarım yoktu. Bacon'dı. Neyse. Şimdilik bir Brainrot çal oynayacağım arkadaşlar. Roblox gerçekten açılıyor. Anlamadım benden olduğunu. Birazcık uzun olacak çünkü o Roblox'u çok özlediğim için oynuyorum artık. Yeni oyuncuların serverına attı beni, o normal. Benim base'imin içinde nasıl doğabiliyor musun? Çıkamıyor adam. <laughs> Nasıl oldu lan bu? Dur, adama yardım edeyim dur. Reset. Set. Check. Bu balonu loli. Heh, şimdi kilitleyebilirim. Şimdi buradan gelen bir tane şeyi alabiliriz. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini lazım arkadaşlar. Gelişmemiz için. Ya da direktman birilerinden bir şey çalabiliriz. Allahu Ekber.
Glorbo Fruttodrillo.
No adam. Urbaloni lori lolli, capibarello, cocossini. Bombomini, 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 bussini, trippi troppi burballoni. Şimdi ilk onu alalım.
Tim Cheese.
La.
Nubini Pizzanini.
Nubini Pizzanini aldık. Şu adamdan bir şey çalmak istiyorum. Ne kadar saniye kalmış? 26. Adam şu an uzakta ve dövüştü. Adam çok iyi. Dal pari ferro. Del. Ölüyüm, ne vuruyorsun?
Bombardiro Crocodilo.
Bombardiro krokodilo.
Glorbo Fruttodrillo.
Çaldım be. Hehehe. Lor.
Dostum orayı açık bırakmayacaktın. Ha ha ha. Bu bir Glorbo Fruttodrillo. Çok nadir dostum. O adamın daha şimpanzini bananisi gibi güzel şeyleri var. Oğlum ben keşke Cocofanto Elefanto 3 alsaymışım oğlum. Adam hiçbir türlü yakalayamadı. Bir sonraki seferde Cocofanto Elefanto'yu alacağım. Allahu Ekber. Ne kadar kalmış? 9. Beleş hadi. Bu balonu duruyor.
Nubini Pizzanini.
Şimpanzini banani.
Chimpanzini Bananini.
Orangutini ananasin. Çaldım. Çaldım vallahi çaldım. Bir tane daha çalacağım.
Strawberrelli Flamingelli.
Adamın tüm her şeyi çalındı lan. Adamın tüm her şeyi çalındı. Üzülürdüm bu arada o adam. Üzüldüm adam oğlum. Adamın tüm her şeyi çalındı. Arkadaşlar birazcık kasıyor. Ondan bir şey olmaz.
Tracodu dela peladuz peladuz.
<laughs> Yeni fark ediyor daha.
Blueberrini Octopusini.
<laughs> Daha yeni fark ediyor. Blueberry Octopusin. Lan! Bu adamın şeyiymiş. Ta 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 ta. Dur. Hı.
Chimpanzini Bananini. Chimpanzini Bananini. Chimpanzini Bananini. Nubini Chimpanzini Bananini. Chimpanzini Bananini.
Çok güzel arkadaşlar. Bu oyunu da YouTube videolarından öğreniyorum öyle. Bildiğim bir oyun değil arkadaşlar. YouTube videolarından öğrendim, oynuyorum. Ne vuruyorsun lan? Ver lan, VS'ye gel.
Noobini Pizzanini.
Başka iyi adam yok. Bana niye çulla diyorsun?
Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini.
Adamın gıcık olsun diye Noobini Pizzanini'sini aldım. Arkadaşlar bu çok iyi para ediyor, söyleyeyim. Oha. Orangutini ananasini de TTT sahur. Burası kimin? Puding. Puding şu an ortalıklarda yok.
Noobini Pizzanini.
Baskın zaman. Buradan saksak götürmem çok kolay. O yüzden Orangutini ananasini'yi almam gerek. Puding değildir o iş.
<laughs> Nasıl bir şey acaba bu? <laughs> Adamı dövdüm. Çalamadı. Oğlum adam benim sayemde daha iyi çaldı lan. Bir vurdum adam böyle uçtu çaldı.
Noobini Pizzanini.
T T T sahur T T T sahur tum tum. Brr brr pıt bim tırılır tırılır. Gerçek Roblox oynuyorum, bu şaka değil.
Noobini Pizzanini.
Çok güzel arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu video yeter. Bugün Roblox şeyin içinde Roblox yaptım. Çok güzel oldu. Hadi bay bay arkadaşlar.